Bakara 76 Kırık Meal. Ve izâ laqû, mülaki oldukları zaman, yani Yahudiler kavuştuklarında kime? Ellezîne, o kimselere ki amenu, iman ettiler. Kalu, derler ne? Amenna, biz iman ettik. Yani Yahudilerin münafıkları, iki yüzlüleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabından inananlarla karşılaştıkları vakit biz de inandık, İslam'ı kabul ettik, siz hak üzeresiniz, peygamberiniz de Tevrat'ta müjdelenen zattır diye itirafta bulunurlar. Bilip kabul ettiklerini söylerler. Ve izâ hala, hali kaldığında, yani müminlerle uğraşmayı bitirdikten sonra tenha kaldığında kim? Ba'zuhum, onların bazısı, yani müminlerle karşılaştığında sükût eden susanlar tenhada kalıp yöneldiklerinde kime? İlâ ba'zin, diğer bazısına, yani münafıklık yapanlara kalu derler. Etuhaddisûne, haber mi veriyorsunuz kime? Hüm, onlara, yani o müminlere neyi? Bima, o şeyi ki fetaha, açtı, yani beyan etti, bildirdi, açıkladı. Kim? Allahu, Allah kime? Aleykum, size. Yani Allah'ın sadece size beyan ettiği Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıflarını veya sizin peygamberlerinizden Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı tasdik etmeleri, doğrulamaları ve ona yardım etmeleri hususunda aldığı sözleri müminlere haber mi veriyorsunuz? Niçin? Liyuhaccu, o müminler delil getirsinler için kime karşı? Küm, size karşı, neyle? Bihi, onunla, yani Allah'ın size beyan ettikleriyle, inde rabbikum, Rabbiniz indinde, huzurunda, yani o müminler Allah'ın size beyan ettiklerinden onlara haber verdiklerinizle Rabbiniz indinde aleyhinize delil getirerek size galip gelsinler için mi onlara bu haberleri veriyorsunuz? Efela ta'kilun, akletmiyor musunuz? Yani düşünüp de bu büyük hatanızı anlamıyor musunuz? Ve izâ lakullezîne âmenû kâlû âmennâ ve izâ halâ ba'zuhum ilâ ba'zin kâlû etuhaddisûnehum bimâ fetahallahu aleykum liyuhâccûkum bihi inde rabbikum efelâ ta'kilûn. Yahudilerin münafıkları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabından iman edenlere kavuştuklarında biz de iman ettik. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kitabımızda müjde edilen peygamber olduğunu tasdik ettik derler. Onların bazısı münafıklık etmeyenleri, diğer bazısı münafıklık edenler ile tenhada kaldıklarında ise onlara sitem ederek siz Rabbiniz indinde, huzurunda size karşı kuvvetli delil getirsinler ve sizi sustursunlar diye mi Allah'ın Tevrat kitabında Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğu hakkında sadece size beyan etmiş olduğu şeyleri onlara haber veriyorsunuz? Siz düşünüp bu çirkin yanlışınızı anlamıyor musunuz derler.